TOKİ Hastanesi önündeki kaza ucuz atlatıldı. Hatay'ın İskenderun ilçesinde deprem sonrası inşa edilen Devlet Hastanesi TOKİ Acil Müdahale Hastanesi yolunda meydana gelen trafik kazası yürekleri ağızlara getirdi, ancak ucuz atlatıldı. Edinilen bilgilere göre kaza sabah saatlerinde TOKİ ve hastane bölgesine yolcu taşımacılığı yapan bir dolmuş kendi güzergahında seyir halindeyken, bozuk yol yüzünden kaza yaptı. Hastane önünden yukarı doğru seyir halindeki dolmuş yola dökülen mıcırlar nedeniyle kaymaya başladı. Aracını kenarı çekmeye çalışan şoför, yoğun çaba harcadı. Yola dökülen mıcır nedeniyle hızla geriye kaymayı sürdüren minibüs park halinde bulunan araçlara çarparak durabildi. Şans eseri yol kenarında kimsenin bulunmaması, olası yaralanma veya can kaybını önlerken, park halinde bulunan iki araçta maddi hasar oluştu. Bölgede bulunan vatandaşlar, kent merkezinden şifa bulmak için gelenlerin, bozuk yol yüzünden sıkıntı yaşadıklarını ifade ederek burada sürekli kaza oluyor. Yollar bozuk ve asfalt yapılmamış. Burası inşaat alanı, hastane ve okullar burada hizmet veriyor. Bozuk yol hem toza neden oluş insan sağlığını tehdit ediyor, hem de araçlara zarar veriyor, yolun bir an önce yapılmasını istiyoruz dediler.